Halkımızı da buradan saygıyla selamlıyorum. İzmir İl binamıza yapılan alçakça saldırıda katledilen Deniz Poyraz yoldaşımızın derin acısını yaşıyoruz. Halkımızla birlikte Deniz'in yasını tutuyoruz. Onu sevgi ve saygıyla bir kez daha anıyoruz. O günden beri halkımız, dostlarımız, emek, barış ve demokrasi güçleri, sendikalar partimizi yalnız bırakmadı. Milyonlar Deniz için ayağa kalktı. Büyük bir öfkeyle saldırıyı ve katliamı lanetlediler. Deniz'in anısına, mücadelesine, onun bize bıraktığı sorumluluklara sahip çıktı. Yaşadığı ve o tarifsiz ve derin acıya rağmen Deniz'in annesi dimdik ayakta. Deniz'in yoldaşları olarak bizler yaşadığımız acıyı her zamankinden daha kararlı bir şekilde mücadeleyi sahiplenme gerekçesi olarak kabul ediyoruz. Bu sahiplenme, bu kararlı tutum, kötülüğün karşısına dikilen bu onurlu duruş katillere ve katliam ortaklarına verilen en anlamlı yanıttır. Bizi korkutmaya, sindirmeye çalışanlara, bu korkakça, canice cinayete boyun eğmemizi bekleyenlere karşı halkımızın da, partimizin de, dostlarımızın da demokrasi, özgürlük ve barış isteyen herkesin tutumu nettir. Biz bu ülkenin sahibiyiz. Her karış toprağındayız, hayatın her alanındayız. Bizi bitirmek mümkün mü? Katliamlarla, cezaevleriyle, kumpas yargılamalarıyla, kapatma davalarla bizi bitiremezsiniz, başaramayacaksınız. Eğer katliamla, ölümle başarılı olunsaydı, hak ve özgürlük talepleri bastırılabilinseydi, Halepçe'yi bombalayan ve 5000 insanı bir anda katleden Saddam başarılı olurdu. Dünya insanlığının başına bela olan ve milyonlarca insanın hayatına sebep olan Hitler başarılı olurdu. Hiçbiri başaramadı. Sizler de başaramayacaksınız. Çünkü biz haklıyız. Çünkü biz bu ülkede yaşayan 80 milyon insanın demokrasi, barış ve özgürlük istekleri var. Biz bu taleplerin savunucularıyız. Biz hak olanı, hakikat olanı savunuyoruz. Evrensel değerlere sahip çıkıyoruz. Bu halkın ve toplumun geleceği için mücadele ediyoruz. Buna karşı duran ve saldıran herkes kaybetmeye mahkumdur. İşte bu hakikatten duydukları korkuyla saldırıyorlar. Deniz'i katledenler bu çürümüş sistemi ayakta tutmaya, karanlık ilişkilerini gizlemeye, halkın sırtından yaşadıkları lüks ve şatafatı asalakça sürdürmeye çalışanlardır. Biz ilk günde söyledik, bugün de bir kez daha söylüyoruz. Katili tanıyoruz, katilleri tanıyoruz. Bu cinayetin arkasındaki güçleri biliyoruz.
Bu saldırı ve katliam 7/24 parti binalarımızın önünde nöbet tutan emniyet güçlerinin gözü önünde gerçekleşti. Parti binalarımızın önünde kamp kuran, partimize girip çıkanları fişleyen, hedef gösteren emniyet güçleri ve onların işbirliğiyle çadırlar kuran provokatörler bu katliamlardan sorumludurlar. Bu katliamı gerçekleştiren sadece çeken katil değildir. Tetiği çeken sadece katil değildir. Daha olayın ilk anında HDP binasında çatışma haberleriyle olayı manipüle etmeye, daha sonra neden daha fazla HDP ölmedi, öldürülmedi diyerek beklentisini gizlemeyen ve partimizi suçlama hadsizliğinde bulunan gazeteci görünümlü tetikçiler ve gazete diye geçinen paçavralar bu olayın sorumlusudur. Sabah akşam partimizi hedef gösteren iktidar partisi, onunla çıkar ortaklığı yapanlar bu saldırının sorumlusudur. Tıpkı Tahir Elçi ve Hrant Dink cinayetlerinde olduğu gibi iktidarın hedef göstermesi sonucu en demokratik hakkımızı yargılama konusu yapan ve bunun üzerinden de partimizi kriminalize eden, halkımıza saldıranları ve katliam yapanları aklayan yargı bu cinayetin sorumlusudur. Biz biliyoruz ki bu ülkede muhaliflere, düşmanlaştırılan kesimlere karşı kurulmuş çok basit ama ahlaksız bir cinayet mekanizması işliyor. İktidar hedef gösteriyor, özel savaş aparatı olan yandaş bunu köpürtüyor, yargı harekete geçiyor, yargılıyor, talimatı alan lümpen katiller harekete geçerek cinayeti işliyor. Hrant Dink, Tahir Elçi ve yüzlerce cinayet bu şekilde işlendi. O yüzden diyoruz ki rantlarının HDP'nin susturulmasından geçtiğini düşünen, kirli düzenin sürdürülmesi için partimizi hedef alan çevreler bu cinayetin sorumlularıdırlar. Bugüne kadar partimize yapılan bütün saldırılarda saldırganları koruyan, onlara yol veren, genel merkezimize yapılan taşlı saldırı örneğinde olduğu gibi saldırganları güvenli bir şekilde uzaklaştırıp gözaltına alma ihtiyacı bile görmeyen, katliam yapan IŞİD görevlilerine eşlik eden kolluğun bağlı olduğu İçişleri Bakanlığı bu cinayetin sorumlusudur. Hiç kimse saldırıyı kişisel bir öfke işlenmiş gibi bu cinayeti göstermesin. Bunu yapanlar bu cinayetin ortaklarıdır. Biz biliyoruz bu cinayet iktidar bloğunun, iktidar yandaşı basının, iktidarın günümüzdeki yargının, onun denetimde hareket eden kurum ve kuruluşların ortak yapımıdır. İzmir'de il binamızda yapılan saldırı, Deniz yoldaşımızın katledilmesi, siyasetçilerimizin Kobani Kumpas davasıyla yargılanması ve partimize açılan kapatma davası aynı saldırı konseptinin ayrılmaz bir parçasıdır. Aynı akıl tarafından tertiplenmiş ve hayata geçirilmiştir. Aynı karanlık ilişkilerin ürünüdür.
Cinayet detayları partimizin karşısında kurulan çadırlarda konuşulmuştur. Bunu saklama gereği bile duymuyorlar. İktidarın küçük ortağı cinayetten hemen sonra ortaya çıkan tepki üzerine önce bizimle alakası yok dediği cinayeti üzerinden saatler geçmeden meclisteki grup toplantısında üstlendi. Katil kendisine verilen akılla cinayeti kişisel bir tepki gibi göstermeye çalışırken biz cinayetin siyasi bildirisini Deniz Poyraz'ı terörist olarak gösteren ve katliama onay veren MHP'nin grup toplantısında dinledik. Bu HDP'ye oy veren milyonlarca insanı terörist gören ve aynı mesajla tehdit eden akıldır. Değerli basın emekçileri, bu akıl şimdi de katliamla, cezaevleriyle, tutuklamalarla başaramadığı nihai hedefini gerçekleştirmek için partimiz hakkında kapatma davası açtı. AKP, MHP genel merkezlerinde hazırlanan ve içerdiği saçmalıklar, absürtlükler nedeniyle Anayasa Mahkemesi tarafından iade edilen iddianame bir iki göstermelik değişiklikten sonra sanki yeni deliller bulunmuş gibi kabul edildi. Aynı iddianame oy birliğiyle reddedilmişti. Aynı iddianame tekrardan oy birliğiyle kabul edildi. Bu da davanın siyasi bir kumpas olduğunun açık göstergesidir. Üstelik AKP'nin iktidarını kaybettiği 7 Haziran seçimlerinin yıl dönümünde, bu tarih rastlantı değil, zaten iktidarın başındaki 7 Haziran yenilgisini hiç unutmadığını da itiraf etmişti. İşte bu yüzden bu saldırılar intikam saldırısıdır diyoruz. Bir rövanş ve öç alma konseptidir. Baştan sona hiçbir hukuki değeri olmayan iddianamede ard arda sıralanan absürtlükler kuşkusuz saymakla bitmez. HDP kurucu üyesi değilken kurucu üye olarak tanımlanan vekillerimiz mi dersiniz? Mardin'de devam eden üyelerimizin yargılandığı kumpas dosyalarında geçen 2008'den bu yana ulaşılmayan gizli tanıklar mı dersiniz? İsim karışıkları mı dersiniz? Meclise gelmeyen fezlekeler mi dersiniz? Özetle kullanılan tüm anayasal haklar iddianamenin konusu haline getirilmiştir. Bunun gibi onlarca, yüzlerce suçlama ile bu çöp metin hazırlanmıştır. Bu metin o yüzden bir hukuk metni değil, HDP'ye karşı hazırlanmış bir siyasi bildiridir. Bu metne karşı biz de en güçlü siyasi bildiriyi hazırlayacağız. Biz kendimizi değil, demokrasiyi, hukuku, adaleti, barışı ve temel insan hakları değerlerini savunacağız. Çünkü saldırı altında olan bu evrensel değerlerdir.
Haliyle HDP'ye yaklaşım bu ülkenin geleceğine yaklaşımdır. Bu davada HDP'yi değil Türkiye'yi, Türkiye'deki insani bütün değerlerin kapatma davasıdır. Partimizi kapatmaya teşne olanlar, anayasadan beklenti içinde olanlar anayasayı bir kez daha tümüyle rafa kaldırmaya çalışıyorlar. Peki anayasasız bir devlet nasıl bir devlettir? Bir iktidar kendi en üst kurumu olan ülkenin anayasasına ve onun kararlarına uymuyorsa o iktidarın adı nedir? Böylesi bir ülkede vatandaşların hukukunu kim koruyacaktır? Bunlar sorulmalıdır. Siyaset ve meclis bu konuda sorularını sormaya devam etmelidir. Mafyayı çeteye yol vermek için HDP'yi kapatmaya çalışıyorlar. Çünkü pudra şekeri ticareti için daha çok gemi ve deniz yollarına ihtiyaç duyuyorlar. Her şeyi ranta çeviren bu çürümüş ve göbekten bağlı oldukları sürdürme derdiniz lazım. Çürümüş sisteme göbekten bağlı oldukları sistemi sürdürme dertleri var. O yüzden HDP'yi kapatmaya çalışıyorlar. HDP'ye kurulan kumpas ve intikam davası aynı zamanda Kürt sorununda gelinen çıkmazın da sonucudur. Kürt sorunu ile yüzleşmek yerine aynı ezberleri tekrarlayarak yüzsüzleşmelerinin vardığı nokta işte bugün komplo katliamlara başvurmaktır. Çete mafyadan medet ummaktır. HDP'yi kapatamayacaklar. 6 milyon insanın siyasi temsiline ve onun siyaset yapma hakkına engel olamayacaklar. Türkiye'nin dört bir yanında bulunan 6 milyondan fazla seçmenin evi HDP Genel Merkezi'dir. 8 Mart'ta Nevroz'da bu halk iradesine en güçlü şekilde sahip çıktı. Bundan sonra da sahip çıkmaya devam edecektir. Şimdiye kadar bu halkın defalarca partisini kapattınız. Her türlü engeli çıkardınız ama bu halk demokratik siyasette ısrar etti, mücadelesini büyüterek yoluna devam etti. Dün direndik, bugün de direnmeye devam ediyoruz. Biz halkımızın iradesini doğru temsil etmek için var gücümüzle de mücadele etmeye devam edeceğiz. HDP'nin kapatılmasıyla partisi kapatılan insanların kendilerine bu kötülüğü yapanlara oy vereceğini düşünenler bu halkı hiç tanımıyorlar. Bu halk onlara yakında siyaseten hiç unutmayacakları öyle bir ders verecek ki 90'lı yılların karanlık aktörleri gibi silinip gidecekler hepsi. Aynı saldırgan ve tasfiyeci akıl Kobani kumpas davasında da devrede. Kobani davası tek bir merkezden tek bir amaçla yazıldı.
Bu kumpas iddianamesi iktidarın kirli ittifaklarını, devletin kasalarını boşaltmalarını, hak ve hukuk gaspını gizlemek, ülkeyi daha fazla karanlığa sürüklemek amacıyla yazıldı ve yürürlüğe konuldu. 2 haftadır sıkı yönetim mahkemelerini anımsatır şekilde Sincan'da kumpas davası görülüyor. İddialar malum, arkadaşlarımız en ağır suçlarla itham ediliyor. Peki salonda ne oluyor? Arkadaşlarımıza HDP'ye ne zaman üye oldun? HDP'nin MYK toplantısına katıldın mı? Tweetleri hangi amaçla attın ya da paylaştın gibi akla ziyan sorular yöneltiliyor. Yani Kobani Kumpas davasında düşünce ve ifade özgürlüğü yargılaması yapılıyor. Burada da bizim siyaset tarzımız hedefleniyor, çözüm önerilerimiz engellenmeye çalışılıyor. Mahkeme heyeti bu davada taraf olduğunu, iktidarın talimatlarını yerine getirdiğini göstermekten geri durmuyor. Kobani Kumpas davasının görüldüğü Sincan'da yaşananları, hukuk adına yaşanan garabeti ise gidip orada canlı canlı görmek gerekiyor. Baştan aşağıya çamur bir iddianame söz konusu. Yargılanan arkadaşlarımız ve avukatlarımız bu hukuksuzluğu, bu vicdansızlık ve insanlık dışı siyasal anlayışı yerle yeksan ediyorlar. Bu iktidar her alanı kirlettiği gibi yargı alanında kendi güdümünde hareket eden memurlara dönüştürdü. Ancak FETÖ'nün savcıları ve yargıçları gibi hareket eden bugünün muktedirlerine de hatırlatmak isteriz ki ayaklar altına aldığınız adalet olgusu bir gün sizden hesap soracak. Ne siz ne de talimatlarını yerine getirdiğiniz AKP, MHP iktidarının yetkilileri bu hesaptan kaçamayacaksınız. Arkadaşlarımız günlerdir Sincan'da demokrasi tarihine örnek olarak geçecek bir duruş sergiliyorlar. Her biri bu ucuz suçlamalara karşı kendilerini değil, Türkiye halklarının ortak geleceğini savunuyorlar. Faşizmi yargılıyorlar. Bu davada IŞİD'in hezimetinden duyulan öfkenin eseridir. 7 Haziran'ın intikamıdır. AKP, MHP'nin 7 Haziran yaraları o kadar büyük ki ne yapsalar nafile. Biz daha nice 7 Haziranlar ve 31 Mart'lar yaşatacağız. Bu nedenle biz tüm muhalefete diyoruz ki bu dalga HDP ile sınırlı değildir. Demokrasi mi, otoriterlik mi, ikilemidir bu dalga. Ne olursa olsun şu tespiti tarihe not düşsün. HDP açılan davalar AKP'nin ismini tarihten silecek, HDP fikriyatının ülkenin her yerinde kök salmasını güçlendirecektir. Değerli basın emekçileri, Türkiye'de Bir diğer can yakıcı gündem ise toplumsal barışın sağlanmasında önemli bir rol ve misyona sahip olan Sayın Öcalan'a yönelik gerçekleştirilen ve geliştirilen tecrit sistemiyle ülkede yaşanan kaosun, mafyalaşmanın, çürümenin ve savaşın egemen kılınması birbirinden bağımsız değildir. İmralı'daki sistemin bir yönetim tekniği olduğunu sürekli dillendiriyoruz. İmralı'daki uygulama her zaman başta Kürt halkı olmak üzere Türkiye halklarına ve demokrasi güçlerine karşı yaklaşımın işaret fişeği olmuştur. İmralı'da çözüm havası estiğinde tüm Türkiye'ye yansımıştır. İmralı'da siyasal iktidarın savaş çanları çaldığı süreçlerde ise Türkiye kaosa sürüklenmiştir. Sayın Öcalan'ın susturulmaya çalışıldığı süreç ile Türkiye halkları, demokratik ve muhalif güçler de katliamlarla, cezaevlerine atılarak ve daha birçok hukuksuz uygulamalarla susturulmak istenmiştir. İmralı'nın sustuğu süreç, mafyanın ve çetelerin konuştuğu süreç olmuştur. Tecrit, ülkeyi ve toplumu savaş sarmalının içine sürüklemiş, savaş rantını sürdürmek isteyen mafya, çete odakları daha çok palazlanmıştır. Sayın Öcalan ise Kürt halkının ve Türkiye halklarının çıkarına olan her yaklaşım karşısında demokrasi, barış ve müzakere seçeneğinde ısrar etmiştir. Ancak Sayın Öcalan bu büyük demokratik irade ve kararlılık koyarak geliştirdiği çözüm, demokratikleştirme perspektifi sürekli iktidarın siyasi menfaatlerine kurban edildi. Hukuk dışı bir mekan olan İmralı Adası'nda bugün savaş ve barış, demokrasi ve otoriterlik, teklik ve çokluk iradeleri çarpışmaktadır. Bu çarpışma tarihidir ve sonuçları da tarihi olacaktır. Tecrit ve adaletsizlik politikalarından etkilenmeyen tek bir insan kalmadı artık. Tecrit içeride ve dışarıda hepimize dayatılıyor. Adalet nöbetinde Urfa Adliyesi önünde her gün nöbet tutan Şenyaşar ailesine dayatılan adaletsizliktedir tecrit. Ancak iktidar acılı ailenin talebine kulak vermektense her gün yeni zulümlerle karşılarına dikiliyor. Defalarca gözaltına alındılar ama mücadele etmekten bir gün bile geri durmadılar. Bakın 2 gün önce Emine Şenyaşar adliye merdivenlerinde rahatsızlandı ve hastaneye kaldırıldı. Daha ne kadar bir annenin haklı talebine karşı kayıtsız kalacaksınız? Cezaevlerinde sürdürülen ve bugün 210. gününe giren açlık grevi eylemlerindedir tecrit. Defalarca söyledik, siyasi tutsakların talepleri insan haklarından ve adaletten yana olan milyonların haklı talebidir. Ancak AKP-MHP iktidarı tecrite ısrar etmeye devam ediyor. İktidar bir an önce bu haklı taleplerin gereklerini yerine getirmeli, Öcalan üzerindeki ağırlaştırılmış mutlak tecrite ve hapishanelerdeki baskılara bir an önce son vermelidir.
Ve biliyoruz ki çeteleriyle, mafyalarıyla ve savaş baronlarıyla Türkiye'ye çöken, bizleri nefessiz bırakan AKP, MHP iktidarına karşı demokrasi güçlerinin birleşmekten ve ortak hareket etmekten başka şansı yoktur. Bu talan ve tecrit düzenine ancak ortak mücadeleyle son verebiliriz. Endamên çapemeniya hêja, hefteyek berê hevalê me Deniz hat qetilkirin. Em niha jî ji şîna hevalê xwe Deniz digirin. Dilê me diêşe, lê kerb û kîna me, hêrs û baweriya me jî her roj zêde dibe. Êşa me ji hêrsa me jî hêj taze ye. Em dizanin li İzmirê di li şexsa Deniz Poyraz de kujerên xwest jiyanê bifetisînin, wan xwestin tekoşîn û berxwedana gelê Kurd bifetisînin. Ji ber ku ew xwe li ser dijminatiya Kurdan ava dikin. Kurd û nûnerên Kurdan her tim bi wan êrişan bi rû rû diman. 100 sala û êrişî didome, berxwedan jî didome. Îro dijminahiya wan li hember Kurdan tu sînor nas nakin. Li nava İzmirê qetilkirina jineke Kurd, zext û zora ku li îro li ser partiya me jî tê meşandin, polîtîkayekî yekpare ya dewletê. Bi awayekî sîstematîk ji 7 Hezîranê heta îro ev polîtîka jî tê meşandin. Hebûna xwe li ser tunekirina Kurdan ava kirine. Kurdan dikujin, digirin, ji di helîkopteran jî davêjin. Dijminahiya wan tu sînor nas nake. Gelê me, dostên Kurdan, sazî û dezgehên xwedî feraset û wijdan em tenê nehiştin. Xwedî li bîranîna Deniz derdiketin herkes. Deniz şehîdê demokrasiye, çîroka Deniz çîroka gelê Kurdan. Çîroka berxwedan e û heman demê jî çîroka zilma serdestan e. Malbata Deniz wekî çiyayekî li ser piyan e, ew sekna birûmet bersîva herî xurt li hember kujer û nijadperestan e. Hêzên qirêjên ku li dixwazin me bila ji vê dilsoziya bitirsin. Em baş dizanin ku piştgiriya me, tekoşîna me di dawiyê wan bîne. Xeyala Deniz nîvco namîne, em ê cardin li vir soz bidin, em ê xeyalên Deniz, xwestekên Deniz em ê bi cih bînin, em ê her tim li her derê bibin hezar Deniz. Değerli basın emekçileri, soru varsa alacağız, yoksa
Ji Kurdistan Dışarı Ömer Sönmez. Birêz niha we bîstek berê bang li muxalefetê kir. Hûn bi eşkerî ji muxalefetê çi dixwazin di mijara hem doza Kobaniyê de hem jî doza girtina HDP'ê de hûn tam ji muxalefetê, ji partiyê muxalefetê çi dixwazin? Spas.
Ben Türkçe cevap vereyim. Sadece Türkiye muhalefetinden değil, Türkiye'de kalbi ve yüreği barış, demokrasi, özgürlük için atan herkesten HDP etrafında, HDP yönelik geliştiren bu kumpas etrafında, partimize yönelik kapatma davasında HDP etrafında toplanmaya, birlikte mücadele etmeye davet ediyoruz. Çünkü bu kapatma davası Türkiye demokrasisinedir, Türkiye'nin geleceğinedir, Türkiye'nin barışına ve demokrasisinedir.
Bazı açıklamalar yapıldı muhalefet liderlerinden Kemal Kılıçdaroğlu, Mustafa Peki, sağ olun.
Başka soru almayacağım arkadaşlar. Teşekkürler.